Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği İşletim Sistemleri Laboratuvarı dördüncü uygulama ile karşınızdayım. Araştırma Görevlisi Savaş Okyay. Daha önceki uygulamaların aksine bu hafta çok fazla teknik durumu e, bir yandan açıklamam gerekeceği için sesli çekiyorum bu videoyu. Ee, ilk üç deneyimiz e, daha çok yeni başladığımız için bazılarımız öğrenme, deneyim veya üçüncü uygulamada işte bir server uygulaması temelliyken bu uygulamada biraz önce de söylediğim gibi çok fazla teknik durum olduğu için ee, Testing and Observation temelli, yani test yapacağız ve gözlem yapacağız. Bir test uygulaması hazırlamaya çalıştım. Ee, öncelikle bu uygulamayı, bu uygulamanın demosunu izlemeye başlamadan önce fiziksel laboratuvarlarda da sizi sık sık uyarıyorum. En ilk işimiz başlangıçlarda bu dokümanı bir anlayalım. Tam olarak sizden ne istendiğini anlarsanız ee, kalanını daha verimli, daha az işle kurgulayabilirsiniz. Ee, prosedürde de görebileceğiniz üzere, yani Inter-Processes Communication haftasındayız. Haberleşme yapacağız. Ee, çocuk ve ebeveyn arasında bir mesaj gönderilmiş işleminden bahsediyor. Ee, ve bu mesajının bir dosyadan çekileceğini yine size vermiş e, doküman. Ee, dediğim gibi dokümanı önce bir okuyunuz. En altta yüklenmesi gereken dosyalarda değişiklikler var. Puan alacağınız kısımlarda geçtiğimiz haftalara göre değişiklikler var. Ee, genel anlamda uygulamamız e, child'dan parent'a gidecek bir mesaj üzerine kurulu olacak esasında. E, child tarafında ise bu mesajı bir dosyadan alıyor olacağız ve bu dosyadaki verinin doğru girilmesi ne kullanıcıya bırakacağız ama yine de hata kontrolümüzü yapıyor olacağız. E, aslında bu uygulamanın arka planında yatan daha büyük resmi görebilirseniz yine belki daha yüksek verim alabiliriz uygulamadan. Daha büyük bir projede yine bunu dokümana da yazdım. E, veri tabanında bir entry olarak düşünebilirsiniz bu veriyi. Girilecek, alınacak, kontrol edecek veriyi. O hücreye veya hücrelere bağlı bir trigger ile işte database, database'deki bir sistemle başka bir prosese işlemler yaptırdığımızı düşünebilirsiniz. Ee, yani bu senaryo bir yandan tabii ki işin esprisi, amacımız e, haberleşmeleri gözlemleyebilmek. Ek olarak işin içerisine bir de thread yapısını katıyorum. Dolu bir uygulama olmasını hedefledim bu hafta. Eğer e, threadler, prosesler arasındaki ilişkileri doğru anlarsanız, işte bunun kodunuzu, yapınızı doğru kurgulayabilirseniz haftanın amacına o zaman ulaşabiliriz. Yani verimli bir uygulama olacağını umut ediyorum. Ee, çocuktan ebeveyne gidecek bir mesajdan bahsediyoruz. İşte on iki haneli bir sayı olduğunu falan söylüyor. Yine quiz dokümanınızı e, öncelikle incelemenizi tekrar tekrar tavsiye ediyorum. Birkaç hint var doküman üzerinde, onları e, okuyunuz. Ee, yine uygulama üçte last modification date üzerine birkaç e, komut satır vermiştim. Daha başka sularda yüzmeden havuzumuzda bu işi tamamlayabilirsiniz. Uygulama üçte çok fazla kod satırıyla farklı farklı fonksiyonlarla yapanlar vardı. İki satırlık kod aslında, onu dikkat etmenizde fayda var, kendinize iş çıkarmamak için. Yine bu yapıyı kullanarak thread ile kontrol ederek dosyadaki değişikliğe bakıyor olacağız. Ee, bir tane daha hint var önemli. Bu işlemleri yaparken bu söyleyeceğim önemli bir not arkadaşlar. Mesajınızın tipine doğru karar verin. Typecasting işlemlerine gerek kalmadan uygulamanızı çözmenizi bekliyorum. Herhangi bir casting yapanınız varsa o kısımdan puan alamayabilir. E, tipinizi doğru belirlemenizde fayda var. Mesajlaşmanın herhangi bir tipten sonuçta bir binary bir şey gidiyor iki proses arasında. Bunu anlamanız oldukça önemli. Ee, sanırım giriş konuşmalarımı tamamladım. Ee, bir yandan başlayalım. Neler bekliyorum sizden? Neler e, yapıyoruz? Şu klasörü de açmakta fayda var aslında. Ee, burada gördüğünüz gibi birkaç tane dosya var. Siz şu üçüne odaklanın. Diğerleri benim sizi değerlendirmem için kendi yazdığım scriptler ki bunları da birazdan göstereceğim. Ee, kodunuz işte bir şey varmış exp T X T diye bir output T X T zaten standart kullandığımız, bugüne kadar yazdığınız çıktılar hep. Ee, ama yine de ben de bu demoya bir koyayım. Çünkü e, yanlış yapan arkadaşlar oldu bugüne kadar. Ee, gidelim. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Uygulamamız derlenmiş durumda zaten. O dört argümansız çalıştırıyorum. Bunları zaten artık puan almadan yapacağınız şeyler olacak bunlar sizin. Ee, yapmazsanız da tabii penaltı kırılabilir. Bunlara dikkat edin. Benim testlerim de bu adımlar neticesinde olacak ki birazdan script'ten nasıl test edeceğimi de göstereceğim. Ee, onun dışında uygulama dördün ee, base alacağı dosyamın bu olduğunu söylüyorum. Bunu da bir yandan şuraya açalım. Bunun içerisinde bir şey yokmuş şu an. Ee, bir digit kontrolünden bahsettim. Bizim öğrenci numaramız on iki hane biliyorsunuz. Az girdim. Şu an save'e basıyorum. Ne oldu? Buraya düştü. Yani thread'imin yapısını doğru kurguladım ki burada bir save işlemi yaptığım için çalışmakta olan programıma işte şurada görebileceğiniz üzere açarken buydu. Updated bu oldu. Gelen değer buymuş. Few digits diyor.
Ee, çok digit koyayım. Wrong input, number of digits overflowed diyor. Şimdi ebeveyn tarafında A, B, C, D olmak üzere dört tane case'ten bahsedilmiş size. Ee, bunların öncelikleri falan zaten dokümanda yazıyor. Sizden beklenen nedir? Şunları da bir yandan aslında açarsak e, güzel olacak. X T X T'yi açalım. Output T X T'yi açalım. Case A'da işte fakülte ve bölümü bilmem neyse bilmem neyse buna uygun değeri kendi öğrenci numaramı input T X T'ye yapıştırıyorum. Save ediyorum. Ettim. Bir yanda bir değişiklikler oldu burada. Bunların ben detayına girmeyeceğim. Bunları anlamanız, kurgulamanız önemli. Ama şunu söylememde fayda var. Geçtiğimiz haftalarda da şu okun sol tarafına yazmış olduğum benim sizi yöneltmek için size hint olacak fonksiyon, thread, neyse onların isimleri. Kafanız karışmasın. Yine sırf benim çıktıma benzesin diye bir yerlere bir şeyler yazıyorsunuz ama amacına uygun olmuyor. Ee, bunlara da dikkat edin. Bu çıktıları inceleyin. Ee, Case A'da sonucun bu olduğunu gördüm şu anda. Ee, bir yandan prosesler arasında ee, yine P-Lab dokümanınızda ben bunları şu an açıklamayacağım. Sizden bekliyor olacağım. Bir takım durumlar oluşuyor. İşte biri birinden önce gidiyorsa, biri birini bekliyorsa bunların teknik bazı isimleri var. Şu X T X T'nin içerisine bunları yazmanızı istiyorum. Yani gözlemlerinizi buraya çok uzun olmayacak şekilde cümleler halinde yazmanızı istiyorum. Örneğin Case A yazdık şu an. Burada bir takım gözlemlerimiz var. Teknik bazı durumlar olabilir. Bunları X T X T yazıyorsunuz. Şu çıktıyı da en sonunda da kopyalayabilirsiniz. Output T X'in içerisine kopyalıyorsunuz ki ben bunların eksikliğine, doğruluğuna göre size puan veriyor oluyorum. Devam edelim. Şu iki dosyayı da açıkladıktan sonra dediğim gibi şu da sizin açınızdan önemli. Buradan da puan alacaksınız. Gözlemler doğru yapılabilmiş mi vesaire vesaire diye. Case B'de başka bir değer gireceğim. Şimdi yine çalıştırıyorum. Case B'ye geldim. Bu sefer yirmi biri on iki yaptım aslında. Save'e basıyorum. Bastım save'e. Yine bir takım değişiklikler var. Bunları okuyup anladığınızda e, siz de gerçekleştiriyor olacaksınız. Yine burada bir takım durumlar oluşmuş olabilir. Bunları açıklamanızı bekliyorum. Case C'ye gelelim. Case C'de şöyle bir öğrenci numarası gelmiş. Save'e bastım. Yine bir şeyler oluyor.
Bir şeyler terminate oldu. Birisi ondan sonra terminate oldu. Burada e, bunların sizin tarafınızdan yazılmasını bekliyor olacağız. Onun dışında bir de diğer diye D case'imiz varmış. Onu da yapalım. Şöyle bir öğrenci numarası da onu karşılıyor aslında. Save ettim. Bakın burada bir şey terminate oldu. Ama ikincisi niye böyle oldu? Ee, bunların sebeplerini de sizin gözlemleyip dosyanıza yazıyor olmanız lazım. Dediğim gibi bunları yaptıktan sonra yaparken nasıl yapıyorsanız açıklamalarınızı buraya yazıyorsunuz. X T, X T'ye kolay açık açı kolay açıp kontrol edebilmek için bu dosyaları basit tuttum. Rapor falan zaten istemiyoruz, biliyoruz, biliyorsunuz. E, output'u da buraya işte kopyalayıp yapıştıracaksınız. İşte nasıl kopyalıyorsanız üç tane dosya isteniyor sizden C'de çalışanlar için. C dışında bir dilde çalışıyorsanız e, detayları biliyorsunuz. Evet, bu şu anda sizin aslında yazıp geliştirirken yapacağınız e, adımlar. Ben değerlendirirken böyle hepsini hep tek tek kopyalayıp yapıştırıyor olmayacağım. E, bu scriptleri o yüzden yazdım aslında. Kendime kolaylık olsun diye. E, bir tane daha terminal açayım. Ben sizin uygulamalarınızı böyle değerlendireceğim. Yine sizin direkt puan odaklı çalışabilmeniz için belki de e, bu adımları da anlamanız önemli olabilir. E, S H diyeceğim. Burada hangi scriptimi çalıştırıyorum? Değerlendirme dördü çalıştırıyorum. Şurada da e, values scriptimi çalıştıracağım. Doğru path'e gidersem eğer. E, des, desktop e, sıfır sekiz bilmem ne S H values. E, yani scriptimin zaten anlatmama gerek yok. Benim kullanacağım bir şey ama nereden puan alacağınızı görmek için hızlı bir uygulama yapalım. Argümanı gördüysem tik atacağım ilgili kısmınıza. Yani sadece demo üzerinden de çalıştırmayacağım. Kodunuza da bakacağım ama buradaki adımları da gördüğüme göre puanınız değişecek. Digits ve case'ler için şu değeri gönderdim. Wrong input'u gördüm. Bunu gönderdim. Wrong input'u gördüm. E, case A için bu değeri göndermişim. Bir takım değişiklikler görüyorum şu anda. Gördüm. Tabi bunları siz açıklamalarınızı da diğer dosyanıza yazacağınız için bunlar bir yandan olurken ben sizin açıklama e, dosyalarınızı okuyor olacağım. E, B'ye bu değeri gönderdim. Yine burada bir takım şeyler oluyor. Dosyanızı okuyorum. Olmuş mu olmamış mı? Tamam. C'ye geldim. Bu değeri gönderdim. Bir şeyler oluyor. Olmuş mu olmamış mı? Puanınızı aldınız vesaire. D'ye geldim. Bir şeyler oldu. Ama bir sorun var şu an. Bir şeyler bitmemişti. Bu sonra düştü. Gibi gibi.
Ee, bunlara da dikkat ediyorsunuz ve açıklamaları yazıyorsunuz. Ee, ek olarak bir de şunu söylememde fayda var. Ee, yine dokümanda yazmıyorsa da e, C case'inde şöyle bir durumumuz vardı. Let me check the number. Şu. Ne diyor? Bu alt adımdan itibaren sadece ebeveyn process termination sinyallerinden yalnızca bilmem neyle korunmalıdır. Şimdi yine e, input açacağım. Heh. Geldim. Save'e bastım. Şu anda C T R L C Z'ye bastım. Çıkarmıyor beni bir şekilde. Ve bir tane terminate ile bitti. Bunu yorumlayın. Yani ne oldu burada? Bir daha çalıştırıyorum. Yine ee, save'e bas değiştirdim herhalde. Şimdi geldim. Save'e bastım. Bu sefer C T R L C'ye Z'ye hemen basmıyorum. Şimdi basıyorum. İki tane terminate oldu. Şuradaki durumla buradakinin farkını açıklamanızı bekliyorum ve ek olarak bir şey daha. Ee, yine geldim. Şunu save edeyim. Ben bundan nasıl çıkabilirdim? Yani nasıl çıkacağım? Sürede olmasa hiç çıkamayacak mıydım? Bununla ilgili de bir açıklama mutlaka yazın. Bunlardan puan alacaksınız. Ee, demonun sonuna geldik. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Koronasız günler diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.